Merhaba Mert Hocam, nerelerdesin, bizi unuttun mu diyenler oluyor. Hayır, unutmadım, işte buradayım. Şimdi gündemde neler var şöyle bir bakalım. Sahte üniversiteler, sahte diplomalar hala konuşulurken bunlar gerçi Türkiye'nin hiçbir zaman gündeminden düşmeyen şeyler. Peki Mert Hocam, bu kadar sahte diploma ve sahte üniversite aldatmacalara rağmen ben işimi nasıl yapacağım, profesyonel olarak nasıl tanıtım yapacağım, nasıl piyasada tutunabilirim, nasıl verdiğim, ürettiğim değeri insanlara nasıl ulaştırabilirim diyenler oluyor tabii ki. Bunun için ancak kendi ışığınızı önce güvenmeniz, kendi ışığınızı etrafa saçmanız ve özgüven konusunu tamamen bitirmiş olmanız gerekiyor. Çünkü narsist ebeveynlerinize rağmen, narsist arkadaşlarınıza, narsist komşularınıza rağmen kendi ışığınızı üretebiliyor olmanız, kendi motivasyonunuzu kendiniz üretebiliyor olmanız ve bunu dışa yansıtabiliyor olmanız gerekiyor ki tüm bunlara rağmen bir değer üretin ve ürettiğiniz değer insanların faydasına olsun ve bu insanlar size bu fayda için ödeme yapsınlar. Tabii ki benim verdiğim eğitim danışmanın satış sistemi. Herkesin danışmanlık alanında bir iş tecrübesi olması tabii ki gerekmiyor. Bir firma açma tecrübesi, bir muhasebe, mali müşavir ile çalışma tecrübesi olmasını beklemiyoruz. Bu yüzden son iki yıldan bu yana birçok danışmanla konuşarak problemleri analiz ettik ve Uygula Eğitim Platformu'nu kurduk. Uygula Eğitim Platformu'nda nasıl içerik üretebilirim diye soranlar oluyor halen. Bu işi yapmak istiyorsanız size çağın gerekliliklerine uygun yapay zeka ekledik. Yani içerik üretmek o kadar kolay ki bu platformda. Siz sadece birkaç başlık yazıyorsunuz ve yapay zeka bu işi sizin için yapıyor. Ve bunun nasıl yapıldığını anlattığım birçok eğitimler düzenledim ve bu eğitimlere katılan birçok danışman hocalarımız oldu. Evet, her şey burada ama peki siz neredesiniz? İşte bir sonraki yapacağım ücretsiz eğitimde çok daha fazlasını konuşuyor olacağız ve gerçekten tüm bu sizi aşağı çeken, motivasyonunuzu aşağı çeken, sizi tüketen, tükenmişlik sendromuna sokan ve kimi? Tabii ki motivasyon konusunda destek verecek hocaları aşağı çeken noktaları size anlatıyor olacağım. Ama ücretsiz eğitimler düzenliyorum ama sizden istediğim bir şey var. Alma verme dengesi gereğince. Şimdi aşağıya Instagram'da üç arkadaşını etiketlersen bu eğitimi sana otomatik olarak göndereceğim. mertsuslu nokta com nokta tr adresine gir ve formu doldur. İsim, soyisim, e-mail ve telefon numarası, WhatsApp numarası. Seni ücretsiz bir WhatsApp grubuna dahil edeceğim ve eğitimlerimle ilgili tüm bilgileri bu WhatsApp grubunda alacaksın. Seni eğitimde bekliyorum. Değerli hocamız, eğitimde görüşmek üzere diyorum. Tamamen videolar spontan, istediğiniz gibi. Eğitimde görüşmek üzere.